Üniversitemizde Timsal Karabekir'in Ağzından Kazım Karabekir isimli söyleşi gerçekleştirildi. Üniversitemizde yirmi dokuz Şubat Perşembe günü Kurtuluş Savaşı komutanlarından merhum Kazım Karabekir'in kızı Timsal Karabekir'in katılımlarıyla söyleşi programı gerçekleştirildi. Merkez Kütüphanemizde gerçekleştirilen programa Rektörümüz Profesör Doktor GülfettinÇelik, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Yaşar Bülbül ve öğrencilerimiz katıldı. Program, Rektörümüz Profesör Doktor Gülfettin Çelik'in açılış konuşmalarıyla başladı. Ardından Timsal Karabekir, milletimizin işgalden kurtuluş sürecinde karşılaştığı zorlukları ve babasıyla birlikte kahramanca mücadele veren kahraman ordumuzun o günün şartlarındaki zorluklarını anlattı. Ardından gençlerimizi tarih öğrenme yolunda daha da özverili olmalarını istediğini belirtti. Üniversitemizde iki kardeş ülkenin hudut sorunları, Kıbrıs ve Keşmir konulu panel gerçekleştirildi. Üniversitemizde Siyasal Bilgiler Fakültesi tarafından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosu Fatma Demirel, Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, gazeteci yazar Aslan Balcı ve öğretim üyemiz Profesör Doktor Özden Zeynep Oktav'ın panelist olarak katıldığı İki Kardeş Ülkenin Hudut Sorunları, Kıbrıs ve Keşmir konulu panel gerçekleştirildi. Yeryüzündeki sekiz milyar insanın daha müreffeh bir dünyada beraber yaşaması için öncelikle niyetten başlamak gerektiğini belirten rektörümüz, bu çerçevede küresel vicdanın ortak hissiyatta ve değerlerde buluşmasının hedeflenmesi gerektiğini belirtti. SCImago iki bin yirmi dört kurumlar sıralamasında iktisat alanında Türkiye'de yine birinci sıradayız. SCImago Kurumlar Sıralaması iki bin yirmi dörtte genel sıralamalara ek olarak kurumların bilimsel performansı on dokuz farklı alanda değerlendirildi. Alan sıralamalarında üniversitemizin dikkat çekici başarılar kazanarak belirli alanlarda ülkemizdeki ve dünyadaki üniversiteler arasında lider konuma yerleştiği görülüyor. Haberlerimizin detaylarına web sitemizden ulaşabilirsiniz.